Sayın Başkanım, kıymetli hanımefendi, çok kıymetli Tuzla Belediyesi başladığımız bu mübarek ayda bizleri bir araya getiren
Allah! Eşhedü en la enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammed hayye ala salah. Hayye alel felah. Ekber. La ilahe. Habibullah şefaatinden ya Resulallah. Devamı devlet nasibi cennet.
Eskilerin bir lafı vardır. Biz aslında bunun da anlamlı olduğunu inanıyorum. Derler ki evvel refik, badel tarik derler. Yani biraz Osmanlıca'ya, Türkçe'ye çevirdiğimizde yani öncelikle yoldaş sonra yol derler. Yoldaşı olmayanın başarısı olmaz ve olsa da bu başarının hiçbir anlamı olmaz değerli kardeşlerim. Mahallemize, sokağımıza, çevremize, işimize, ülkemize, çevreye nereye bakarsanız bakın bunu herkes çok rahatlıkla görebilir. Ben Tuzla Belediye Başkanıyım ve bunca yılda bu makamda ne başardın diye soran olursa, yani sorulsa böyle bir soru bana, siz değerli arkadaşlarımla yoldaş olmayı, imza attığımız her işte de başarılı olmayı sayabilirim. Ne yaptıysak bugüne kadar bu yoldaşlık sayesinde, bu birliktelik, bu beraberlik, bu kardeşlik sayesinde yaptık. Tuzla Belediyesi ve Tuzla Belediye Başkanı olarak her zaman öncelikle biz yol arkadaşı dedik, refik dedik, dost dedik, yolda beraber bir ekip dedik ve önce çalışanlarımız dedik ve onlarla birlikte araziye çıktık. Şimdi saymak istemem. Bunun belki de sayısız örneğini de sayabilirim. Ama siz de önce Tuzla dediniz. Siz de önce belediye dediniz. Aslında bu sayede Tuzla'nın çehresini birlikte değiştirdik. Ramazan'ı, bayramı, salgını, depremi, sabahı, akşam, gecesi, gündüzü 365 gün. Aslında büyük bir özveriyle kendimizi Tuzla'ya belediye vakfettiniz desem doğrudur. Sizden ben de özellikle de Memnun olmanızı, çalıştığınız belediyeden memnun olmanızı, benden memnun olmanızı belki de bir başarı olarak görüyorum. Eğer siz de benden memnunsanız ve belediyeden memnunsanız, çalıştığınız ortamdan memnunsanız bunu da bir başarı olarak görüyorum. Bayramdan önce bir belki bayramlaşacağız, yine birlikte olacağız. Bizim imkan ve olanaklarımız ne varsa bunu sizinle paylaşmak isteriz. Bütün çalışanlarımıza, bizim arkadaşlarımız 1500 lira bir bayram harçlığı olarak bunu ekstradan tüm sözleşmenin dışında sizlere sunacağız inşallah. Hayırlı olsun bunu da.